Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir gül yapılışını çalışacağız. E, yapılış şekli de oldukça farklı. E, değişik teknik, iki teknik bir arada yapılan bir gül modeli. Bugün bunun yapılışını çalışacağız. Boy boy güllerimiz var. Ben size en küçük boyunun yapılışını anlatacağım ve bunların e, nasıl büyütebileceğinizi de anlatacağım sizlere. Ben elde büktüğüm suni ipeklerle yapıyorum. E, renk çünkü pastel tonlar istiyordum. Elimde pastel tonlar bunlar vardı. Siz isterseniz hazır bükülmüş ipekler ya da başka ipliklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu en küçük boyu, ben bunun yapılışını anlatacağım sizlere. Şimdi ipimi dört katlı olarak büktüm, hazırladım arkadaşlar. Elimde halka yaparak başlayacağım. Halkamı yapıyorum. İçine başlangıç düğümünü atıyorum. Ve çeviriyorum. İçine beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Boru şekline getireceğim. Onun için kapatıyorum halkamı ve baştaki zürafaya batarak ikinci sıraya başlamış oluyorum. Bu zürafayı da kullanacağım ikinci sırada. Yani bu tip modelleri tek tek yapıp dikmektense kök üzerine yapmak daha kolaydır arkadaşlar. Yaprakları tek tek yapıp dikmek çok daha zordur. Onun için ben her modeli kök üzerine yapıyorum. Birkaç sıra kök çalışarak. Şimdi ikinci sıramda hepsine birer kere batarak devam ediyorum. Şurada ipim düğümleniyor. Evet, bismillah. Şimdi ikinci sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Zaten küçük bir boru oluşmaya başlayacak hepsine birer kere battığımda. Evet, şimdi şurada yukarıya çıkarken yaptığım zürafam var. Onu da battığımda borum oluşmaya başlıyor. Bakın, bir sıra daha dolanacağım şimdi buraya. Toplam üç sıra bir beşli zürafam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırayı da tamamladım. Ve arttıracağım şimdi. Aynı yere bir daha batacağım. Bir zürafa oluşturacağım bu zürafanın içine.
Daha sonra yandaki zürafaya geçerken bir zürafa oluşturacağım. Ve yine aynı yere batarak bir zürafa oluşturacağım. Böylelikle onlu bir boru kök oluşturacağız. Yani iki katına çıkartacağız zürafalarımızı. Şimdi üçüncüsünü de yaptım. Evet. Daha sonra beş tane olduktan sonra, beş taneyi arttırdıktan sonra on zürafamız olduktan sonra iki sıra yine düz gideceğiz. on tane zürafamızı toplam üç sırada on zürafamız olacak arkadaşlar. Evet, şimdi hepsine birer kere batacağım. İki sırada düz gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üç sıra daha dolandım onlu boruyu. Bu şekilde bir boru oluştu. Şimdi en son yaptığım zürafaya bir daha batıyorum. Bir zürafa, bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Bir zürafanın içine iki tane zürafa yaptım. Daha sonra bunun içine ipimi geriye getiriyorum. Gözleme yapıyorum. Aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum bu arada. Ve orayı da tekrar batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Arttırıyorum bu şekilde. Kenarlara çift batarak arttırıyoruz gözlemeli ilmekler. İlmeklerde. Şimdi baştaki zürafaya tekrar batıyorum, arttırdım. Ortadaki zürafaya geçerken bir zürafa oluşturdum. Son zürafaya geçerken bir zürafa daha oluşturdum. Aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturdum. Dört tane. Bu şekilde çalışarak bir sıra daha yapacağım. Beş tane zürafam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane zürafam oldu. Biraz paylı bir şekilde ipimi kesiyorum. Daha sonra farklı bir şekilde çalışmaya başlayacağız yaprağımızı. İpimi ikili zürafanın olduğu yere bağlıyorum. Sağ tarafına. Şimdi bir sonraki üçlü zürafanın olduğu yere geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum. Kenarına doğru, yani kontür dolanır gibi. Sonra diğer dörtlü zürafanın olduğu yere ve beşli zürafanın olduğu yere köşeye geliyorum. Biraz önce arttırma yaptığım yere geldim. Şimdi aynı yere batarak arttırıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi diğer zürafalarıma geçerken birer tane zürafa oluşturuyorum. Evet. Şimdi yine köşeye geliyorum. Biraz önce arttırdığım yer. Yine oraya geldiğimde arttırıyorum. Artık gözemesiz ilmek yapacağız arkadaşlar. Demin gözemeli ilmek çalışmıştık. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Ve arada ipimi de saklıyorum buraya. Sonra tekrar aşağıdaki üçlü zürafanın olduğu sıraya geliyorum. Daha sonra ikili zürafanın olduğu sıraya geliyorum. Şimdi etrafını dolanmış oldum gözemeli ilmekleri. İşimi ters çeviriyorum. İlk zürafaya batıyorum. Ama kör ilmek yapıyorum. Yani bir daha batmayacağım buna. Bu şekilde bir ilmek yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Tekrar yandaki zürafaya. Şimdi biraz önce arttırma yaptığım yere geldim. Oraya geliyorum. Yine aynı yere tekrar batıyorum. Arttırıyorum. Evet. Burada üç tane zürafam oluyor. Hep üç tane oluyor yani bu küçük olanda. Başta ne kadar başladıysa hep o şekilde gidiyor. Çünkü kenardan eksiltiyorum aynı zamanda. Şimdi diğer zürafalara batıyorum. Birer kere. Evet, köşeye gelince yine arttırıyorum. Daha önceki arttırma yerimde. Dönüşlerde de kör ilmek yapıyorum. Eksilmiş oluyor oradan. Evet, şimdi yine aşağıya doğru iniyorum. Hepsine birer kere batacağım. Burada da üç tane zürafam oluyor yine. Orta kısımda artıyor ama kenarlarda artmıyor arkadaşlar. Evet, şimdi iki sıra daha arttıracağım böyle. Şimdi iki sıra arttırdım. İki sıra daha arttırarak gideceğim ve geriye geleceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sırayı da yaptım bu şekilde. Ve işimi döndürüyorum. Kör ilmeğimi yapıyorum. Artık arttırmıyorum. Yani köşelerde arttırmadan gideceğim. Hatta burada ben de arttırmayı unutmuşum. Bu sırada arttırayım artık. Deminki sırada unutmuşum. Şurada hemen arttırayım. Bazen böyle şeyler yapabilirsiniz. Belli olmaz. Şimdi devam edeceğim ama bu tarafa geldiğimde artık arttırmayacağım. Çünkü sayıyı tamamlamam gerekiyordu arkadaşlar. Hepsine birer kere batarak diğer uca kadar gideceğim ve tekrar geriye geleceğim. İki sırada arttırmadan düz gidip geleceğim. Kenarlar dönüşlerde de kör ilmek yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi iki sırada bu şekilde çalıştım. Bakın biraz daha yuvarlandı. Demin köşeliydi. Şimdi hafif kıvrıldı da. Ee, ortasına kadar geleceğim. Yarısını yapacağım yaprağın. altı tane zürafa oluyor da. Şimdi altı tane zürafamı yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Zürafalarınızı büyütmeyin ki yaprağınız kıvrılabilsin rahatça. Hafif kıvrık olsun. Şimdi yine kör ilmekle döneceğim. beş tane zürafa yapacağım. dört sırada bu şekilde çalışacağım. üç tane zürafam kalacak. altı, beş, dört ve üç. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane zürafa kalana kadar eksilttim burayı. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi burada üçte bitirdim. Hemen işimin tersindeyken tam ortaya batarak ipimi bağlıyorum. Dışta bırakıyorum başlangıç yerine. Hepsine birer kere batarak diğer uca kadar gidiyorum. Yine altı tane zürafam olacak. beş, dört, üç şeklinde burayı da tamamlayacağım. Kalp şeklinde bir yaprak oluşturacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi altıncı zürafamı yaptım. Dönüyorum. Deminki gibi kör ilmek yaparak eksiltiyorum. Kenarlarda kör ilmek olunca batamıyorum. Ve eksilteceğim üç tane zürafa kalana kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tane zürafam kaldı. İpimi kestim. Ortadaki ipimi de kestim fazlalığını. Bu şekilde bir kalp yaprak oluşturmuş oldum. Bu şekilde çalışarak ha, arada birer tane zürafa bırakıyoruz tabii ki. Burada gördüğünüz gibi beş tane aynı bu şekilde yaprak çalışıyoruz arkadaşlar. Yan yana. Bakın ortaları farklı görünüyor. Yani bunun e, duruş şekli çok güzel duruyor, yaprağın duruş şekli. Şimdi bunun etrafına telle dolanacağız. Şimdi telim otuz numara, ince bir tel, çok kalın değil, kibar olsun diye. Şimdi bir tane yaprağımın etrafına ölçüyorum telimi. Kabaca şöyle. Bunu beşe katlıyorum. Biraz da pay verip kesiyorum. Daha sonra bükülmemiş ipeğimi alıyorum. Yanına getiriyorum. Bu şekilde telin ucunu kıvırıyorum ki rahatça tutsun ipi, kaplayabileyim. Sıkıştırıyorum. Teli de iki, ipi de iki katlı yapmış oldum böylelikle. Yani zaten iki katlıydı, dört katlı yapmış oldum. Telimi yana atıyorum ve yavaş yavaş çevirerek kaplıyorum arkadaşlar. Ellerim kremli olduğu için biraz kayıyor. Evet, bu şekilde telimi kaplıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar geliyorum telimin. İpimi kesiyorum buradan ve kapatıyorum ucunu açılmasın diye. Bu şekilde telimi iple kaplamış oldum. Bunun daha ayrıntılı videoları var. Onun için çok fazla zaman kaybetmek istemedim bununla. Daha sonra bunu çiçeğimin etrafına geçireceğim. Kapladıktan sonra ipimi alıyorum. Ucu biraz bozulmuş. Kesiyorum. Daha sonra buraya yerleştiriyorum. Biraz fazla bırakıyorum uç kısmını, kalın kısmını. Alttaki ikili zürafanın olduğu yere bağlayarak etrafını dolanmaya başlıyorum. Şimdi yandaki zürafalara hepsine birer kere batarak etrafını dolanacağım. Ama kenardaki kör ilmekleri yok saydığımız için zaten sadece şuradaki sıraya batıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde şuradaki sıraya batarak etrafını dolanıyoruz.
Evet. Şimdi bu şekilde tek tek batıyoruz. Evet, hepsine birer kere batarak yarıladık neredeyse yaprağımızı. En uca geldiğimizde üstteki zürafaya batıyoruz. İpi de saklıyoruz. Şimdi devam edeceğim. Ortaya doğru geleceğim. Kenardaki zürafalara batıyorum. Hepsine birer kere batacağım. Sonra orta kısmı aşağıya ineceğim. Evet, şimdi orta kısmına geldim. Alta da battım. Sırayı takip ediyorum. Sonra yukarıya doğru dönüyorum. Ve hemen aynı şekilde etrafı dolanmaya devam ediyorum. En alta kadar ineceğim. Yine ikili zürafanın olduğu yere kadar ineceğim. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ikili zürafanın olduğu yere kadar indim. Hemen yandaki yaprağa geçiyorum. Yine alttaki ikili zürafanın olduğu yere batarak başlıyorum ve sıkıştırıyorum. Hepsine birer kere batarak yukarıya doğru devam edeceğim. beş tane yaprağın etrafını bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci yaprağın etrafında bitirdim ve birleştireceğim burayı. Teli birini bu tarafa doğru, baştakini bu tarafa, sondakini bu tarafa geçiriyorum. İkisini karşılıklı ve alttan ikisini birden tutarak bağlıyorum ve sıkıştırıyorum. Daha sonra buradaki tellerimi kesiyorum ikisini de. Şimdi beş tane bir yaprağım oldu. Bu şekilde düz görünüyor arkadaşlar. Fakat bir ve iki yaprağımı içe alacağım. Daha sonra diğer yaprağıma geçiş yapacağım buradan.
Bakın bu şekilde geçiş yapacağım. Sonra tekrar geriye geleceğim. Ve bu arayı sıkıştırmış oldum. İpimi keseceğim. Böylelikle iki katlı bir gül oluşturmuş oldum burada arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken normal bir makas alıyorum. Bakın. Ortadaki gülümü bu şekilde kıvırıyorum yaprağımı. Daha sonra diğerini de aynı şekilde kıvırıp bunun etrafına sarıyorum. Bakın. Burada bir gonca oluşturmuş oldum. Diğer yaprakları da kaldırıyorum. Şu şekilde hafif kıvırarak bir gonca gül oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir gonca oluşturdum. Şimdi e, bunun sayılarını verdim. Şimdi bir tane daha aynı bu şekilde çalışarak üçlü kök başlıyorsunuz. Altıya çıkıyorsunuz. Üç tane yaprak yapıyorsunuz. Onda da aynı şekilde bakın şimdi burada üç tane yaprağım var. Bir tanesini içe kıvırıp ekleme yapıyorsunuz buraya. Bunda da aynı şekilde farklı bir gonca oluşturacağım. Bakın bu şekilde içi kıvırdım. Diğerlerini de onun üzerine kıvıracağım şimdi. Bu şekilde. İsterseniz hafif dışa da kıvırabilirsiniz uçlarını. Bunu da aynı şekilde geçiriyorsunuz. Bu da küçük bir gonca oluyor arkadaşlar. Bu da ikinci boy gonca oluşturuyoruz bu şekilde. Birinci boyumuz, ikinci boyumuz, üçüncü boyumuzda. Şimdi burada yine beşli kök yapıyorsunuz. Ona çıkıyorsunuz. Burayı yaparken şu kısmı beş tane gözlemeli zürafa yapmıştık. Burada altı tane gözlemeli zürafa yapıyorsunuz. Köşelerden arttırma yaparken burada dört sıra gitmiştik arttırmalı. Bunda altı sıra gidiyorsunuz ve iki sıra yine düz yapıyorsunuz. Aynı şekilde etrafını dolanıyorsunuz. Bunu şimdilik kıvırmıyoruz. Bunu bunun içine geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun alt kısmına ipimizi bağlıyoruz.
Yani beşli beş yapraktan oluşan goncamız. İster üç yapraklıyı da geçirebilirsiniz. Farklı olsun derseniz. Değişik değişik güller oluşturabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bu goncam hazır. Bunu diğer bir boy büyük gülümün içine geçireceğim, yerleştireceğim. Üç katlı görünümlü bir gül oluşturacağım. Evet, şimdi düğüm atacağım. Bir tane daha düğüm atacağım. Alttaki kökü de tutuyorum tabii ki. Evet, şimdi bunu da kestim buradan. Şimdi aynı şekilde yapraklarımı düzelteceğim. Evet, açıyorum yapraklarımın şeklini veriyorum buradan. Bakın bu şekilde bir gül oluşturmuş oldum buraya. Yani tesbihlerde kullanabilirsiniz, tepsilerde, istediğiniz yerde kullanılabilecek bir küçük gül oluşturdum. Şimdi bir de büyüğü var bunun arkadaşlar. Büyüğünü yapmak için de <laughs> biraz kafa karıştı galiba. Şu dışı yaptığımız sayılarda yapıyoruz. Ortasını oluşturuyoruz onun. beş tane yaprağı, bu beş yaprağı iki tanesini içe kıvırıp yine bu şekilde yaparak bunun ortasını oluşturuyoruz. Dışı içinde e, gözlemeli kısmı sekize kadar çıkıyoruz. altı sıra arttırıyoruz. dört sıra düz gidiyoruz. Şey, sekiz sıra arttırıyoruz. dört sırada düz gidiyoruz. Aynı şekilde etrafını dolaşıyoruz. Bu sefer de böyle bir büyük gül oluşturmuş oluyoruz. Yani dışına doğru. Şimdi büyük gülümüz var. Küçük gülümüz var. Tabii ben tamamlayamadığım için bunun ortası gibi olan goncamız olacak. Bir de bu daha küçük goncamız oluyor. Bu şekilde farklı güller çalışmış oluyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık oldu sanki. Ee, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah arkadaşlar. Daha sonra bunların çanak yapraklarını ve e, normal yeşil yapraklarını anlatacağım. Şimdilik bu kadar. E, çok teşekkür ediyorum. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. İyi günler diliyorum hepinize arkadaşlar.